Neyse, brolarınla sinema akşamı yapacaksınız. Hangi filmi izleyeceksiniz?
Evet, alalım.
Zor Ölüm mü? Görevimiz Tehlike mi?
Görevimiz Tehlike.
Görevimiz Tehlike mi? Matrix mi?
Matrix.
Matrix mi John Wick serisi mi?
Bilemedim. Hadi John Wick olsun.
John Wick mi Terminator serisi mi?
John Wick.
John Wick mi Cehennem Melekleri serisi mi?
John Wick.
John Wick mi Mad Max serisi mi?
Mad Max.
Mad Max mi Rambo serisi mi?
<laughs> Mad Max.
Mad Max serisi mi Rocky serisi mi?
Mad Max.
Mad Max mi Hızlı ve Öfkeli serisi mi?
<laughs> Mad Max.
Mad Max mi Gladyatör mü?
Vay. Gladyatör.
Gladyatör mü Cesur Yürek mi?
Gladyatör ya, üzülmeyelim.
Gladyatör mü üç yüz Sparta mı?
Gladyatör.
Gladyatör mü Truva mı?
Truva.
Truva mı Bourne serisi mi?
Bourne serisi, evet.
Bourne serisi mi James Bond serisi mi?
Aa, James Bond serisi olsun.
James Bond serisi mi Top Gun mı?
Top Gun. Güzeldi.
Top Gun mı Yarının Sınırında mı?
Aa, çok ikilemde kaldım. Top Gun olsun.
Top Gun mı Taken mı?
Top Gun.
O zaman iyi seyirler Top Gun.
Herkese iyi seyirler.